Herkese merhaba. Bugün üzerine çok konuşulan, oldukça katmanlı ve ilgi çekici bir metin olan Bilgi kitabına derin bir dalış yapıyoruz. Şimdiden söyleyeyim, bu anlatı evrene ve kendi varoluşumuza dair bildiğimiz pek çok şeyi sorgulamamıza neden olabilir. Hazırsanız başlayalım. İşte her şey bu temel soruyla başlıyor. Acaba hayatlarımız rastlantılardan mı ibaret, yoksa daha büyük, kozmik bir planın parçası mıyız? Bilgi kitabının iddiası çok net. Sadece bu planın bir parçası değiliz, aynı zamanda o planın tüm detayları artık insanlığa açılmış durumda. Gelin bu iddialı yapıyı hep beraber inceleyelim. Şimdi konunun en can alıcı noktasına geliyoruz. Kitabın temel önermesi şu: İnsanlık devasa evrensel bir sistem tarafından an bir an izleniyor. Evet, yanlış duymadınız. Metne göre attığımız her adım, aklımızdan geçen her düşünce, hatta en derin niyetlerimiz bile kozmik bir mekanizma tarafından kaydediliyor ve değerlendiriliyor. Yalnız bu kontrol sistemini bir baskı mekanizması gibi düşünmemek lazım. Metin bunu evrensel bir dengeyi ve uyumu sağlamak için yapılan bir tür rehberlik olarak sunuyor. Ve özellikle vurgulanan şey dünyanın artık bu kozmik operasyonun tam merkezinde yer aldığı. Peki bu evrensel rehberlik bize hangi yolla ulaşıyor? İşte tam bu noktada anlatının kalbinde yer alan o meşhur eser, yani Bilgi Kitabı sahneye çıkıyor. Bu gerçekten de çok iddialı bir ifade değil mi? Çünkü kitap kendini peygamberler çağını sonlandıran ve önceki tüm kutsal metinleri tek bir evrensel anlayışta birleştiren nihai bir rehber olarak konumlandırıyor. Amacı insanlığı dogmalardan kurtarıp yepyeni bir bilinç seviyesine taşımak. Şimdi bu alfa kanalı meselesini biraz açalım çünkü bu kilit bir kavram. Metne göre kitap otoritesini işte bu kanaldan, yani evrenin en üst kaynağından alıyor. Buradaki Rab terimi bildiğimiz dini tanımların ötesinde her şeyi kapsayan bir tür evrensel bilinç ya da kaynak enerji olarak tarif ediliyor. Ve kitap diyor ki artık tek geçerli bilgi akışı bu kanaldan sağlanacak. Bu misyona şöyle bir bakınca vizyonun ne kadar geniş olduğunu görüyoruz. Bir yanda tüm insanlığı birleştirme gibi manevi bir hedef, diğer yanda ise evreni bilimsel bir yolla açıklama iddiası. İşte maneviyat ve bilimi bir araya getirme çabası metnin en dikkat çekici yönlerinden biri. Kitap sadece bir felsefe sunmakla kalmıyor, aynı zamanda gerçekliğin nasıl işlediğine dair somut kurallar ortaya koyduğunu iddia ediyor. Şimdi gelin düşüncelerimizin nasıl birer enerjiye dönüştüğünü ve kaderimizi nasıl şekillendirdiğini anlatan o mekanizmaya daha yakından bakalım. Manyetik tül kavramı bu kurallar silsilesinin tam merkezinde. Bunu şöyle hayal edebilirsiniz. Dünyayı çepeçevre saran dev bir enerji filtresi. Bu filtre bizim niyetlerimizin ve düşüncelerimizin hangilerinin evrene ulaşıp hangilerinin ulaşamayacağına karar veren bir tür kozmik gümrük kapısı gibi.
İşte mekanizma tam olarak şöyle işliyor. Pozitif, yapıcı ve sevgi dolu düşünceleriniz bu filtreden rahatça geçiyor ve evrensel sistemden destek görüyor. Ama negatif, yıkıcı ve bencil enerjiler, işte onlar bu bariyere takılıp bumerang gibi kaynağına yani size geri dönüyor. Yani metne göre yaşadığımız krizlerin, talihsizliklerin sebebi aslında kendi ürettiğimiz enerjiler. Metin aynı zamanda önemli bir uyarıda da bulunuyor. Buradaki beyin frekansı ifadesini kelimenin bilimsel anlamıyla değil, daha çok bir kişinin o anki bilinç seviyesini yani ruhsal olgunluğunu anlatan bir metafor olarak düşünmek lazım. Metne göre kişi henüz hazır olmadığı yüksek frekanslı bir bilgiyle karşılaştığında bu durum onda bir tür zihinsel kısa devreye yani krize yol açabiliyor. Peki tamam, evrenin devasa bir işleyişi var anladık. Ama bu büyük resim bizim kişisel hayatlarımızı yani benim, sizin yolculuğunuzu nasıl etkiliyor? İşte bu noktada metin her birimiz için geçerli olan çok özel bir kavramdan bahsediyor. Öz kodunu bir nevi ruhsal D N A'nız gibi düşünebilirsiniz. İçinde bu hayattaki görevleriniz, öğrenmeniz gereken dersler ve ulaşma potansiyeliniz yazılı. Metne göre hayattaki asıl amacımız bu içimizdeki koda uygun yolu bulup o yolda yürümek. Hiçbir şeyin tesadüf olmadığını söylüyor. Ve işte belki de en can alıcı nokta bu. O içsel kodla uyumlanmanın, tekamül etmenin yolu karmaşık ritüellerden veya zorlu pratiklerden geçmiyor. Anahtar kelime sevgi. Metinde sevgi meleklerin frekansı olarak tanımlanıyor. Yani en saf, en yapıcı ve en yüksek titreşimli enerji. Evrensel sistemle uyumlanmanın anahtarı da tam olarak bu. Son olarak tüm bu yolculuğun sonunda bizi ne bekliyor? Metin, insanlığın kolektif geleceği için oldukça net ve umut dolu bir tablo çiziyor. Gördüğünüz gibi bu zaman çizelgesi iki bin yılını insanlık tarihi için adeta bir milat olarak belirliyor. Metin bu tarihi altın çağın başlangıcı olarak işaretlese de belki de bu iddia edilen büyük dönüşümün bir anda olup biten bir olaydan çok hala içinde olduğumuz bir süreç olduğunu da düşünebiliriz. Aslında kitabın nihai hedefi bir bakıma kendine olan ihtiyacı ortadan kaldırmak. Yani diyor ki bir süre sonra doğruyu ve yanlışı bulmak için dışarıdan bir kitaba veya otoriteye ihtiyacınız kalmayacak. Asıl rehberiniz içinizde olacak. Kendi vicdanınız, kendi aklınız ve kendi mantığınız. Kitap bu içsel rehberi uyandırmak için sadece bir katalizör görevi görüyor. Ve işte metin bizi bu devasa soruyla baş başa bırakıyor. Eğer güç, eğer kurtuluş gerçekten de içimizdeyse o zaman şu anda yaptığımız seçimlerle nasıl bir gelecek inşa ediyoruz? Belki de bilgi kitabının bize asıl hatırlattığı şey evrenin ve kendi içimizdeki potansiyelin ne kadar sınırsız olduğudur. Asıl mesele bu potansiyeli ne yönde kullanmayı seçeceğimizdir.